Muhammed Kafadar'ı dinleyeceğiz. Almanya'ya uzanacağız. Almanya'da Hristiyan Birlik Partilerinin göçü önleyeceği iddiasıyla sunduğu tartışmalı yasa tasarısı mecliste reddedildi. Tasarı geçici koruma verilen sığınmacıların aile birleşimlerini durdurmayı içeriyordu. Şimdi gelin Almanya'ya dönelim. Alman yayın kuruluşu Deutsche Welle'den gazeteci Muhammed Kafadar karşımızda. Muhammed merhaba, bir kez daha bu tasarının kabul edildiği yönünde bir bağlantı yapmıştık aslında. Bir öneri olarak açıklandığını bizlerle paylaşmıştın daha önceki yayınlarımızda. Mecliste sert tartışmaları beraberinde getirdi. Neler aktaracaksın? Şimdi nasıl bir noktaya gidiyor? Almanya'da siyasette nasıl bir ağırlık kazanıyor bu düşünceler, görüşler? Önce bunu dinleyelim.
Bu ses son haftaların en hararetli tartışması yaşandı meclis oturumunda. Senin de bahsettiğin gibi önceki yayınlarda bir önergeden bahsetmiştik. Çarşamba günüydü o. Yine göçün sınırlandırılmasını öngören, yine Hristiyan Birlik Partileri tarafından verilen bir önergeydi bu. Bu seferki bir yasa tasarısı, yani bu seferkinin bir bağlayıcılığı vardı. Sabah 10.30'da oturumun başlaması bekleniyordu. 4 saatten fazla gecikti tartışmalar neticesinde. Yine bahsettiğimiz gibi bu çarşamba günkü önergede Hristiyan Birlik Partisi ile aşırı sağcı AfD'nin yan yana kalmış olması çok tepki çekmişti. Bugünkü oturum o gerginliğin üzerine başladı, oradan devam etti diyebilirim. Hür Demokrat Parti liberaller başta öneriye destek vereceklerini açıklamışlardı ancak AfD ile yan yana görüntü vermek onları da rahatsız ettiği için son anda geri adım attılar. Bunun üzerine bir pazarlık süreci başladı. Sabah 10.30'dan 4 saat sonraya kadar Merz, Hristiyan Birlik Partisi'nin başbakan adayı, tarafları ikna etmeye çalıştı tasarıya destek bulmak için. Nihayetinde oylamaya geçilmesine kararlaştırıldı. 11 oy eksik kaldı. AfD'nin, aşırı sağcı AfD'nin desteğine rağmen geçiremedi paketini. Kendi partisinden de 12 pire verdi. Tabii oturuma giden süreçte de hem Yeşiller'den hem de Başbakan Olaf Scholz'un partisi Sosyal Demokratlardan Merz'e ağır eleştiriler geldi. Aşırı sağla yan yana görüntü verdiği için. Merz karşılık olarak siz ülkenin ihtiyacı olan yasaları, ülkenin ihtiyacı olan sorunları konuşmaktan kaçıyorsunuz yanıtını verdi. Bu şekilde karşılıklı tartışmaların yaşandığı bir oturum oldu. Tabii gerginlik Merkel, Hristiyan Birlik Partisi'nin başbakanı, eski başbakanı Merkel de sürece dahil oldu. O da Merz'i kendi partisini eleştirdi ve AfD ile iş yapmama ilkesi olan yangın duvarının delindiği eleştirisini, çatladığı eleştirisini kendi partisinin adayına o da yöneltti. Buse.
Şimdi ülkenin bir sonraki başbakanı olmak isteyen ve favori gösterilen Hristiyan Demokrat Birlik lideri Christian Merz var. Bir de özellikle kendisi eleştirilerin hedefinde. Merz'in aşırı sağcı partiyle bir işbirliği planı olduğu konuşuluyor. 23 Şubat'taki seçim sonuçlarını nasıl, hangi yönde etkiler Muhammed?
Aslında bu nokta biraz karışık. Şöyle ki yasa tasarısına, yani göçün sınırlandırılmasına Almanya'nın geneli destek veriyor. Son iki günde farklı medya kuruluşları tarafından farklı araştırma şirketlerinin anketleri yayınlandı ve %60'ın üzerinde, bazı anketlerde %70'e yakın bir destek var göçün sınırlandırılmasını öngören önerilere, tasarılara. Ancak aynı oranda destek bu işin AfD olmadan yapılması noktasında ifade ediliyor. Yani seçmen göçü sınırlayın ancak bunu AfD olmadan yapın diyor. İşte Merz bu noktada büyük bir risk aldı. Önce çarşamba günü, sonra bugün AfD ile yan yana bir görüntü verdi. Kendisini şöyle savunuyor: demokrasi böyle bir şey. Mecliste ülkenin sorunlarını tartıştık. Sonuç bizim istediğimiz gibi olmamış olsa da bu ülkenin bir problemiydi ve biz bunu tartıştık. Demokrasi de zaten budur diyor. Muhalefet partileri az önce bahsettiğim gibi sen aşırı sağcı AfD ile yan yana geldin. Bunu yapmamak noktasında anlaşmıştık diyor. Ki bugünkü yasa geçseydi İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa Almanya tarihinde bir yasa aşırı sağcı partinin desteğiyle geçmiş olacaktı. Böyle de tarihi bir önemi vardı. Bu gerçekleşmedi. Şimdi Merz, bu yapılanın anketlerde bir sonraki önümüzdeki hafta çıkacak anketlerde sonuçlarını görüyor olacağız. Merz'in politikalarına etkisi, daha doğrusu seçmenin tercihlerine etkisi ne oldu? Merz buradan avantajlı çıkacağını söylüyor. Ancak dediğim gibi aşırı sağcı partiyle yan yana gelmesi önünde de tepkiler var. Çarşamba akşamı Almanya genelinde Hristiyan Birlik Partilerinin merkez binaları önünde protestolar düzenlenmişti. Almanya genelinde on binlerce kişi katıldı bu gösterilere. Pazar günü de Berlin'de, başkentte yine Hristiyan Birlik Partisi'ne yönelik protestolar olacak. Seçimlere 3 haftadan az kaldı. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle anketlerde bu oynanan, yani çarşamba ve cuma günkü iki oturumun Merz'e artı mı yazdığı yoksa eksi mi yazdığını görüyor olacağız anketlerde. Buse.
Muhammed Kafadar aktardı.